Evet, burası karalahana fideliği. Bu bölgeye böyle fidelik yaptım. Tohumdan ektim. Tohumdan ektim. Böyle böyle çıktıkça çıktıkça aldım. Gördüğünüz gibi fideledim. İşte boş bulduğum bahçenin yerlerine. Ve burası şimdi fidelediğim karalahananın sırası. Görüyorsunuz. Biraz da bu bahçe işleri deneme yanılma yöntemiyle oluyor. Kendi toprağınızı tanıyorsunuz. Kendi toprağınızda ne çıkar ne çıkmaz. Mesela ben turp ekmiştim şuraya. Lan meğerse anasını satayım turp Şubat'ta ekiliyormuş. <laughs> Tabii biz bunu bilmediğimiz için <laughs> yalan mı doğru mu? Kelle yapmıyor dedi. Ulan dedim kelle ne? Tabii ki bunu şeyde pazarda buranın yerlisi köylüsüne sorduk kardeşim. Bizim dedik turplar bayağı yeşillendi falan filan. Aa abla dedi erken ekmişsiniz dedi. Neyi erken lan dedim. Dedi ki Şubat'ta ekilir dedi. O zaman dedi kelle yapar. Yani bunların şimdi kelle yapıp yapmayacağını da bilmiyoruz. Öyle kör topal ektik işte, acemi işi. Sanki gören de çiftçi değiliz ama. Yani mesela burada bakla ektik. Baklalar oldu gibi tutacak yani. Bunu da Mayıs'ta yiyecekmişiz. Yine burası karalahana. Tabii ben 10 yıllık tohumu bir kere de ektiğim için arkadaşlar böyle tarlanın her yeri karalahana. Yani bütün Bodrum'a yeter. Bırak yani bana kendimi bırak, bütün Bodrum'a yetecek karalahana ekmişim. İşte acemilik öğreniyoruz. Çiftçiliği de öğreniyoruz.